Ayakta kalan son oyuncu.
Görüş sağlıyorum.
B var.
Çok
Aa, bize mi vurdum?
Uç bakalım.
Döndü döndü döndüler. Döndüler. B, B, B garaj boş. Mid döndü hepsi.
Öldüm şef.
Korktum lan.
Dolduruyorum. Öl.
Aa! Oğlum short var, short. A short ikisi de. Diğeri de A short'a dönüyor. Vandalı var.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sol altında kanka.
Bir düşman kaldı.
O kadar. Görüş sağlıyorum. Buldum.
İyi de. Hadi beyler kazanalım ya.
Hadi ya hadi. yedi beş.
Mid var.
Biri gitti. Bakın şimdi.
Spike bende.
Giriyor, short, short. short Giriyor.
Spike burada.
Spike bende.
Üç.